Burası Acıgöl. Bir efsaneye göre çok eski zamanlarda bir derviş Acıgöl'ün olduğu yere gelir. O zamanlar daha Acıgöl yokmuş. Ve onun yerine büyük bir dağ ve bu dağın eteklerinde küçük bir köy varmış. Bu derviş köylüden ekmek istemiş. Hangi kapıya vardıysa kovulmuş. Sadece kendisine iki çocuklu bir gelin köylülerden gizlice ekmek vermiş, onu ağırlamış, ibadet etmesi için olanak sağlamış. Derviş bu geline demiş ki, kızım şimdi burayı terk et. Her ne olursa olsun arkana sakın bakma diye sıkı sıkı tembih etmiş. Gelin çocukların elinden tutarak hızlıca köyü terk etmiş. İşte şimdi efsanevi taşın bulunduğu yere gelince arkasında oluşan bu büyük gürültüyü merak etmiş, arkasına bakmış ve köyün bulunduğu dağ yerle bir olmuş. Hemen önüne dönmesiyle birlikte kendisi de şimdiki yerinde taşlaşmış.